Tirus Koku Uygarlığı'nın organik gül bahçesinden elde edilen gül yağlarında büyük bir şifa var. Gül suyundan ve gül mayasından sonra içerisinde hakiki organik gül yağının bulunmuş olduğu bir tonik. Yapılan analiz sonuçlarında ince kırışıklıkları giderdiği, cilt tonunu eşitlediği, aynı zamanda pullanmaya iyi geldiği bilgiler arasında var. Bununla birlikte meditasyonda, namazda, ibadette, duada başınızın üstüne de sıkarak kullanabilirsiniz. Muhteşem bir gül kokar. Dalındaki gibi bilirsiniz gül yağı normalde yoğundur. Ama tonik haline geldiğinde bir gül bahçelerinde geziyormuş gibi bir eda bırakıyor. Mis kokulu günlerde kullanmanız dileğiyle Tirus mağazalarımızdan ve internet sitemizden ulaşabilirsiniz.